Merhaba, Türkiye'nin haber kanalına hoş geldiniz. Hayatın önemli gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Adana'da on ikinci kattaki evlerinin balkonundan düşen on sekiz yaşındaki Beril Sert hayatını kaybetti. Genç kızın annesi Tülay Sert ile yakınları olay yerinde gözyaşlarına boğuldu. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Olay, dün saat on altı sıralarında Merkez Çukurova ilçesi Toros mahallesinde meydana geldi. Beril Sert, henüz bilinmeyen bir nedenle on ikinci kattaki evlerinin balkonundan düştü. Apartmanda oturanlar, gürültü üzerine dışarı çıktıklarında genç kızın yerde hareketsiz yattığını görünce durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine adrese gelen sağlık ekipleri, Beril Sert'in hayatını kaybettiğini belirledi. Bu sırada Beril Sert'in annesi Tülay Sert ile yakınları olay yerinde gözyaşlarına boğuldu. Yapılan incelemenin ardından genç kızın cansız bedeni, Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Haberimiz burada sona erdi. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.